Merhaba arkadaşlar. Bugün çok sıkıntılı bir insan olduğum için Warden'ı çok yok Warden değil de başka bir şeyi çok değişik bir şekilde öldüreceğim. Şimdi bunun için görmek istiyorsanız biraz cam alın. Camları sıkıntılı biriyseniz camları böyle çiziyorsunuz. Şimdi arkadaşlar benim gibi sıkıntılı birisiniz sanırım. Arkadaşlar sıkıntılı olmak çok iyi bir şey. Şimdi arkadaşlar benim gibi sıkıntılı olmanız gerek. Eğer sıkıntısızsanız olmaz. Siz benim gibi blokları hızlı kır koyuyor biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz böyle hangi yağmacı ben yağmacılara işkence yapmak istiyorum. Bu niye bu? He doğru, ben huzurlu aldım ki canavarlar gelmesin. Bu anlamı. Hayır, yere düştü. Böyle istediğiniz kadar koyun. Bunlar böyle kendi kafasını yapacaklar. Diyorlar. Şimdi koyduk. Çok kasıyor. Biraz fazla yağmacı koydum sanırım. Neyse hemen yukarı sistemimi inşa ediyorum. Yok, burayı inşa etmeyeceğim. Şimdi bunların kafasına lav düşüreceğim.
Şimdi ben yine sıkıntılıyım da siz bence sıkıntısınız. Eğer bu videoyu izliyorsan sen sıkıntılı birisindir. Ya o yüzden izlememenizi tercih ederim. Ya hayır, izlemenizi tercih ederim, pardon. Bunu koyuyorsunuz böyle. Sonra beş saat uğraşıyorsunuz şu sistemi kurmak için. Ya çok uzun süreceğini biliyorum ben. Hakikaten ben niye öyle beyinsiz gibi uğraşıyorum ki? Oha ya, neye dönüyor? Oha lan. Ya susun kel kafa. Kel olanlar. Siz çok güneşte kalmışsınız. Kafanız gıpgri olmuş. Ben sıkıntılı olduğum için yapıyorum. Bence siz sıkıntısızsınız. Ben de Berkay İnan gibiyim arkadaşlar. Şimdi nerede nerede redstone meşalesi? Bu ne? Ya bakır mı diyorum, geç. Oğlum doğru düzgün yapmıyor ki bu. Redstone meşalemizi alıyoruz böyle. Buraya, buraya koyuyoruz. Çok kastı, keşke o kadar kel yağmacı koymasaydım. Aa, you know. Of, oha lan, çok kasıyor. Ya. Yalnız o sistem senin. Yahu ben öyle yapmayacaktım ki. Ya sistem yapmama bile izin vermiyor öyle. Oyun bana sistem yaptırmama bile izin vermiyor ya. Şalter. Hakikaten ben şalter yaptım. Arkadaşlar, her like bir love. Yağmacıları koruyacağım. Kurdum. İşte buna böyle yavaş yavaş piston sistem sistemleri kuracağım. Ve yoruma her yağmacı yazışınızda bunlara bir lav düşüreceğim. Çünkü yağmacılar çok sinir edici. Hemen lav koyarsak hemen geberiyorlar.
Ya da ben direkt bu videoda hepsini geberteyim ya. Koyalım. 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 Sıkıntılı insan olarak. Oğlum ağlamayın. Şimdi arkadaşlar hazırsanız bastık. Bakalım dertli miymiş? Diyorlar ki oğlum beni öldürdün. Ben garibanım, ben garibanım, ben garibanım diyorlar. Bence gariban. Şunu kırıyoruz. Bir katmanımız daha var. Şu katmanımı kırıp şunu aktifleştirsem. Yani demek ki piston sistemim böyle aktif. Şimdi burayı aktifleştirdim. Geriye bir şey kalmadı ki. Hakikaten ben bunu biçimde sıkıntılı bu. Bunu kapatıyorum. Şimdi bunu da kapatıyorum. Bu da üzüldü. Aa, hasar alacak mı? Aga be, iyilik olsun. Lan öldüler. Oha dur dur dur. Dur dur. Sistem dışarı akacak. Neyse arkadaşlar denemeyin ya. Macılar hemen ölüyor. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.